Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Mega yani P S P oyunları ya da başka internetten link bulduğunuz oyunları nasıl yükleyebilirsiniz onu öğreteceğim arkadaşlar bugün sizlere. İlk öncelikle Mega uygulamamızı yükleyelim. Şöyle şuraya şuraya alayım arkadaşlar. Mega uygulamamızı yükledikten sonra ilk Google hesabınızı hesap kuracağız. Yani Google hesabınızı giriyorsunuz. Google hesabınızı şuradan göstereyim. Ayarlara girdikten sonra şöyle şurada ya hesaplar vardır ya da Google servis vardır. Oraya girdikten sonra o Google hesabınızın kopyalıyorsunuz ve o e, hesap Mega hesabı kurmaya yapıştırıyorsunuz ad olarak, e-posta olarak. Arkadaşlar e, yaptıktan sonra şifrenizi falan giriyorsunuz. Unutmayacağınız bir şifre. Sonra kurulum diyor, kurun diyorsunuz ve kuruyor ve onay kodu istiyor. Onay kodu da sizin o Google hesabınıza gelecek. Yani Google hesabından başka hesap olmasın çünkü arkadaşlar, yoksa gelmez. Başka bir şeye gider. Onun için mecburen Google hesabınız olacak. Sonra geldiğinizde ya Gmail'e girdikten sonra ya da mesajları, mesajlara girdikten sonra arkadaşlar orada bir onay kodu gösterecek. O onay koduna tıklayacaksınız orada. Tıkladıktan sonra Mega'ya girecek. Mega'ya girdikten sonra nasıl yapacağız abi diyeceksiniz. Şimdi ilk öncelikle hemen göstereyim hemen uygulamasını. YouTube'a girdim mesela arkadaşlar. YouTube'a şöyle hemen girelim hızlıca. Hemen şuraya şöyle şey yazalım. P P C C P S P mesela ben bunu yükleyeceğim. Tabii normalde iki bin yirmi bir var ama e, bunu yükleyeceğim mesela şimdi. Mesela şuna tıklıyorum. Şöyle sesini arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, videoma
Sonra şunu durduktan sonra altta link var. Şimdi mesela save data falan var. Bekleyin arkadaşlar da bu mega değilmiş, özür dilerim. Şöyle iki bin yirmi bir Türkçe yazalım. Türkçe menü. Süper Games'i de takip edin lütfen. Bekleyin, hatta çıkar şimdi büyük ihtimalle arkadaşlar. Evet, Süper Games tanıtım beş link tanıtım. Mesela bakın şurada beş link, altıncı linki de çıktı, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çok iyi modlar yapıyor bu. Şimdi bir ay önceki olan büyük ihtimalle ona girdik. Arkadaşlar şuradan hemen şunu açalım, şunu kapatalım iki dakika. Daha hızlı bir internet olarak şey olsun. Şunu şöyle duruyor. Sonra aşağıda link var. Mega, Mega Nizi yazıyor. Tıklıyorsunuz ona, mesela birinciye tıkladım. Ben şimdi yüklemeyeceğim çünkü bende bunun altıncı linki var arkadaşlar. Ben yükledim yani. Şimdi girdikten sonra şöyle böyle bir sayfa açılıyor. Açılsın. Bekleyeceğiz arkadaşlar.
Açıldı. Şimdi ne yapacağız abi? Şimdi şu üstte, üstte yazı yazan yere tıklıyorsunuz ve şurada da Download Mega. Şurada e, çift sayfa var paylaşmanın yanında. Ona basıp basınca bağlantı kopyalandı diyor. Sonra geliyorsunuz, çıkıyorsunuz oradan Mega'ya giriyorsunuz. Mega'ya girdikten sonra Mega'ya girdikten sonra e, şurada üç işaret var. üç tane alt alta. Sonra bağlantıyı aç diyorsunuz ve buraya link yapıştır. Yani o kopyaladığın şeyi yapıştırıyorsun. Yapıştırdım. Abi şimdi ben buradan bu oyunu nasıl yükleyeceğim? Çıkartılmıyor, bir şey yapılmıyor. Buradan yapmayacaksın. Sonra geleceksin, çıkacaksın. Bu oyunu oynamak için aynı zamanda P S P şu gerek, şu uygulama gerek ve de şu uygulama gerek. Arkadaşlar ZArchiver. E şimdi ZArchiver'a girdikten sonra şurada Mega var. Mega gördüğünüz gibi Mega. Mega'ya tıklıyorsunuz. Mega Downloads P E S giriyorum ve burada dosyalar var tabii, bende şimdi yok çünkü ben şimdi yüklemedim. Önceden yüklemiştim. Önceden buraya çıkıyor zaten o yüklediğiniz dosyalar. Buradan o dosyayı mesela şunu kop, kop sonra buraya e, kesiyorsunuz ve şuna basıyorsunuz. Cihaz hafızası dediğinizde buraya geliyorsunuz. Buradan download atıyorsunuz onları. Bakın ben atmışım hatta bu ikisini. Oradan alıp atıyorsunuz yani. Sonra buraya attıktan sonra bunları basıyorsunuz. Buraya çıkart diyorsunuz. Sonra bak bu P E S iki bin bir S T L S zip, yani şu burada kalıyor. P E S iki bin yirmi bir S T L S burada kalıyor. P E S P S P zip onu çıkarttıktan sonra e, cihaz hafızası dedikten sonra buraya atıyorsunuz ve burada artık oyunumuz da zaten burada dosyada artık oyunumuz olmuş oluyor ve çıkıyorsunuz şuradan. Şu P S P uygulamamıza girdikten sonra arkadaşlar P S P'ye girelim. Sonra işte oyunumuz burada zaten direkt geçmişlerde çıkması lazım oyunun. Çıkmazsa siz yanlış yapmışsınız ya da hata olmuştur büyük ihtimalle. Sonra buradan çıkıyoruz her neyse. Bu kadardı, çok kolaydı yani. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.